Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere biraz evimi tanıtacağım. Şu televizyonum vardı. Şöyle göstereyim. Smoke for every day. Yapamadım. Bu benim bilgisayarım. Toshiba. Görüyorsunuz. Bura benim Legom bu. Göstereyim. Çok iyi miyim aramda Legolarda. Bu benim kardeşimin oyuncakları. Şu da Herbie'si. Kardeşim teyzemde. Bu benim telefonum, internetim. Bu da ev telefonu. Bu aynamız. Görüyorsunuz aynamızı gördünüz. Evet, çok mantıklı bir şekilde kendime çevirdim. Burası mutfak. Genelde ben burada abur cubur koymayı severim. Biber. İsterseniz bir dolabı açalım. Dolap zaten anneannem doldurmuş yine. Genelde ben video çekeceğim burada. Bura benim video yerim gibi bir yerim olacak. Burada genelde ben kalıyorum. Sonra zaten burada video çekeceğim. Bu yüzden. Bu arada yarından itibaren sabah sohbetleri diye bir video çekmek düşünüyorum. Çekmek istiyorum. Çok mantıklı konuştum. Şuraya gizli oda. Şaka şaka, çok bir şey değil bura. Şurada şöyle çamaşırlar yıkanıyor. Şura desen tuvalet. Şura desen bazen koltukta rahat edemediğim için burada yatıyorum. Burada aynen. Gördüğünüz burayı da. Burası anneannemle dedemin yatak odası. Bu da Çınar'ın beşiği. Şöyle yastığa da zoom yapayım. Bu arada şöyle yapınca yanlış anlamasınlar. Siz anladınız ne? Burası balkon. Şöyle görüyorsunuz. Burada video çekmeyi pek düşünmüyorum. Düşünürüm belki. Kim bilir, internet çok çekmiyor ama. Hani şuradan bir de şu salondan çekiyorum. Salondan da çekerim. Tabii. Sabah sohbetlerinde sizinle biraz sabahları sohbet edeyim dedim. Bu yüzden bir sabah sohbeti çekesim geldi. Hem insan böyle bir sabah böyle bir konuşma dinlemeyi sever kahvaltıda. İster kahvaltı izleyin, istersen akşam izle yani. Fark etmez. İstersen akşam sohbeti bile çekerim. Keyifli olur diye böyle bir şeyler anlatırım. Bu benim Minecraft seedim. Şöyle göstereyim.
Görüyorsunuz, Enderman'in kalbi var. Ben Enderman'in kalbi olduğunu bilmezdim. Bakalım. Bu neymiş? Xbox 360 Edition'ıymış bu da. Ben CSGO indirdim. Ama yok virüsü var, virüsü var falan dedi. Bilgisayarla uğraşamam dedim sonra. Yani öyleydi. Evimde böyleydi. Eğer daha fazla bunun gibi vlog tarzı video gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer ki videolarımı kaçırmamak istiyorsanız da abone olabilirsiniz.